Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce Survivor çıkmadan önce videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ben 10 tane odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 10 tane odun kırdım. <clears throat> Şimdi bunları dönüştürelim. Bir de hastayım, çok özür dilerim, öksürebilirim. Neyse. Şimdi arkadaşlar güzel bir yer bulalım. Arkadaşlar bir de ben kostümümü değiştireceğim. Sizin de bir tane daha nasıl kostüm değiştirilir onu da göstereyim. Bu sefer daha da kolay değiştirebiliyoruz. Evet. Arkadaşlar ne yapıyoruz biz abi? Neyse güzel bir yer arayalım. Arkadaşlar ben bir tane daha odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, on odun kırdım. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun çıktı. Evet ben onu kırdım. Buradan devam ediyoruz. Evet, 80 tane oldu arkadaşlar. Ses gelirse özür dilerim. Kardeşim ses yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, biraz sonra şey arıyorduk. Ev yapacak bir yer. Aa, neyse, yaşayacak bir yer bulduk. İş işte bu. Ama nasıl yapacağız lan? Crafting table. Crafting table. Crafting table. Crafting table bulmamız lazım. Hemen crafting table. Crafting table. Crafting table. Abi crafting table yok. Abi ses yapmayın ya. 80 mi? Oha. Abi yok ki hiçbir şey abicim. Heh, bir tane crafting table'ı buldum. Oradan koyayım.
Şimdi oradan. Ne oldu? Niye sıkıntı yok, bir tane gitti. Ben crafting table'ımıza. Buradan mantık değil. Kapı kapı. Kapı. Artık 5 75 yapabiliyoruz. 75. 75 75. 75. Sadece bunu yapabiliyoruz. Bunu yapalım. 564. <coughs> Neyse. <clears throat> Metinlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. Şunu toplayalım. Aa, tamam çıktı. Tamam alalım. Neyse videomuza başlayalım. Niye öyle koydum ben şimdi? Tamam. Bunu da buraya koyalım. Evet, yapıyoruz. Şuralarını birazcık daha uzatacağım. Ne yapayım ben koyayım. Şuradan şöyle. Aa, kapı yapmayı unuttuk. Şuraya kıralım. Kapı yapacağız. Tamam. Cam kapı. <laughs> Cam kapı ya. Cam kapı var sadece. Abi 41 birazcık daha odun kırmamız gerek. Galiba birazcık daha kırmamız gerek. Gerekecek yani. Gerekecek. Gitme gerekecek. Aa, biz buraya koymuşuk. Dur olsun. 33. Hop. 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 Lan hop. Arkadaşlar Brawl Stars oynayın. Çok güzel bir oyun. Yani hatta videosunu da çekeceğim. Çok güzel bir oyun yani. Siz de oynayın. Bu arada bloğumuz bitiyor. Aa, orada kalsın. Bak 9 blok 10 blok olacak şimdi. Daha yanmaz mı? <laughs> Tamam blok. Buraya 10 blok yetmez. Lan lan düştüm. Lan şuraya kıralım. <coughs> 9 lan ne yapacağım? Yine 10 olsun. Yine 10. Yine 10. Yine 10. <laughs> Yine 10 yapacağım. Hop. Hop 10. 6 kaldı. <coughs> Biraz bitti. Arkadaşlar <laughs> birazcık daha odun kırmamız gerekiyor. Neyse. Ben bir tane daha odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi bakın yanlışlıkla 11 tane odun kırdım. 44 görüyorsunuz. Hemen buradan girelim. Tamamdır. Bunu tekrar koyalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi. Arkadaşlar bir de arkadaşımın kanalı da var. O da Oyuncular Kralı, ona da abone olun. Bir de arkadaşlar şimdi Furkan Aslanlar Doğramacı diye bir kanal var. Ona asla abone olmayın. Zaten o Oyuncular kanalında da söylemiştik. Survivor çekmiştik birlikte. Ona sakın abone olmayın. Ona dislike atın. Dislike. Duydunuz mu? Ona dislike atacaksınız. Çünkü biz onu geçmeye çalışıyoruz. 20 abonesi oldu. Ona dislike atın. Kötü oluyor çünkü o. Arada sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Galiba gitmeyecek arkadaşlar. İki tane daha galiba etmeyecek. Evet, yetmeyecek. 5, 2. Evet arkadaşlar, ben neyse, zaten az odun var. Kıralım. Arkadaşlar bunları da kıralım ki belki ağaç gelir. Gelmiyor bir şey. Belki elma da gelebilir. Ama elma. İki tane kırsak yeter. Bir tane kırdık, 8 tane yeter çünkü. Ben buradan dönüştürelim. 8. Ben bir şey düşmüş. Bir şey vardı lan orada. Neyse. Ay koyun ne yapıyorsun yani? Lan nasıl kapıyı açtın? Bak. Ne yaptın lan? <laughs> Ne yaptın lan?
<coughs> Neyse burayı neyse. Evet ama abi çok karanlık olacak. Hop. Çok karanlık oldu ama evin içerisi. Ne yapacağız abi? Evin içerisi çok karanlık. Çıkın oğlum buraya. Bir meşale falan koyalım. Bu ne lan? Mişala falan koyalım. Mişala. Kılıç yapalım bari lan. O ne lan? O kadar boşuna mı crafting table yaptık? Kılıç yapalım bari. Tamam. Bunlar da ücretsize bulduk zaten. <laughs> İki tane kılıç. Yedek kılıç da yaptım. Çok saçma. Ne oldu lan? Kılıcı attım. Nereye attım? Yedek kılıç da yaptım. Yedek kılıcı şuraya koyayım. Aa, keşke şey yapsaydım sandık. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölümün buraya kadar olsun. Bunun ikinci bölümüne gelecek. İkinci bölümü gelecek. Bu videomuz buraya kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.